Herkese merhaba. Bugün 16 Ekim Dünya Gıda Günü. Bu önemli günde size gıda ile ilgili ve tarımla ilgili gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu Dünya Gıda Günü nereden çıktı, ne zaman ilan edildi ona bakalım. Adını çok çok sıkça duyduğumuz bir kurum var. Kısa adı FAO olan Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü. Bu örgüt 16 Ekim 1945'te kuruldu ve 1979 yılından itibaren de 16 Ekim Dünya Gıda Günü ilan edilerek kutlanmaya başlandı. Aslında bugün baktığımız zaman çok da kutlanacak bir durum yok açıkçası. Hem Türkiye açısından hem dünya açısından da bunu söyleyebiliriz. Yani burada amaç Dünya Gıda Günü'nde yetersiz beslenmeye, açlığa, gıda israfı ve bunun gibi konulara dikkat çekmek. Bu konuda bir farkındalık yaratmak. Burada da baktığımızda en son 2024 verileriyle dünyada yaşayan her 12 kişiden biri açlık yaşıyor. Bu da 700 milyon kişi, yaklaşık olarak 700 milyon kişi açlıkla karşı karşıya, açlık çekiyor. Yine 2.3 milyar kişi de yetersiz beslenme ile karşı karşıya, yine sağlıklı beslenemiyor, yeterli beslenemiyor. Ve Birleşmiş Milletler'in 2030 hedefleri arasında sıfır açlık diye bir hedefi vardı. Ama bu hedefe ulaşılamayacağını şimdi söyleyebiliriz. Çünkü şurada kaldı birkaç yıl, yani 2025 bitiyor. 2026 ve 2030'a baktığımızda 4 yılda bu hedefe ulaşılması imkansız görülüyor. Ama dediğim gibi bu konuda dikkat çekmek için Dünya Gıda Günü de bir anlamda bir fırsat. Aslında bir gün değil, 360 gün, 365 gün üzerinde düşünmemiz gereken bir konu gıda. Tabii gıdanın gerisinde tarımsal üretim var. Ona biraz sonra değineceğim. Şimdi burada gıda üretiminden çok gıdanın adil bölüşülmediğini, yine son yıllarda bu gıda krizlerinde etkisiyle özellikle gelişmiş ülkeler gidip Afrika'dan, başka ülkelerden arazi kiralayıp veya arazi satın alarak orada bir üretim yapıyor. Sonra ürettiği ürünü o ülkeye değil, alıp kendi ülkesine götürüyor. Bunu kar amaçlı olarak yapan Uluslararası şirketler var, ülkeler var. Dolayısıyla hani gidip ülkesinde arazisini alıp işleyip gıdayı alıp götürdükten sonra o ülkelerdeki açlığa da işte insani yardımla kendi bir anlamda bunu da bir lütuf gibi sunarak hani vicdani bir görev yapıyormuş gibi. Halbuki hani dünyada hemen hemen her ülkede eğer kendi topraklarını, kendi potansiyelini değerlendirdiğinde aslında açlığın bir sorun olmaması gerekiyor. Ama gıda bir meta olarak, bir insan hakkı olarak değil de bir meta olarak, bir kar hırsıyla düşünüldüğünde bir yanda ciddi bir israf, işte obezite sorunu yaşıyoruz. Diğer tarafta açlık sorunu yaşıyoruz. Bu insanlığın en büyük sorunlarından, en büyük çözmesi gereken problemlerden birisi diye düşünüyorum. Diğer taraftan gıda israfı, gerçekten dünyada gıda israfı çok yüksek boyutlarda. Birleşmiş Milletler'in işte OECD birçok kurum bu konuda araştırmalar yapıyor ve baktığımızda dünyada aşağı yukarı %30, gıdanın %30'u daha sofraya gelmeden israf oluyor. Tüketiciye sunulan gıdanın da aşağı yukarı %19, %20'si yine israf ediliyor. Bu dünyada da Türkiye'de de birçok ülkede bu israftan söz edebiliriz. Tabii gıdanın temelinde söylediğim gibi tarım var. Yani gıda ürünlerinin perde gerisinde tarımsal üretim var. Tarım politikası, tarım potansiyeli var. Ve Türkiye açısından baktığımız zaman işte Tarım Bakanı bugünkü de öncekilerde hep şunu söyler. Türkiye tarımsal hasıla bakımından Avrupa'da birinci. Doğru, gerçekten de Avrupa'da birinciyiz. Bu hasıla nasıl hesaplanıyor onu da söyleyeyim. Çünkü çok soruluyor bana da, ya biz gerçekten Avrupa'da birinci miyiz? Burada tarımsal üretime bakılıyor ve üretim miktarına bakılıyor. Yani bir örnek vermem gerekirse diyelim ki Türkiye işte 3 milyon ton elma üretiyor. 3 milyon ton elma, işte dünya fiyatı bir fiyat belirleniyor. Bunun çarpımı sonucunda ortaya çıkan rakam. Bunlar hepsi üst üste konulduğunda da o ülkenin hasılası, tarımsal üretimi hasılası ortaya çıkıyor. Yani bir ürünü çok üretmek o konuda hani dünyada işte Avrupa'da birinci, dünyada yedinci sıradayız ama bunu ne kadar değerlendirdiğiniz, bunu sizin tüketicinize nasıl sunduğunuz, ondan nasıl bir katma değer elde ettiğiniz, dünyaya nasıl takdim ettiğiniz çok önemli. Yoksa bazen çok üretmek de yani başa bela oluyor. Bunu da zaman zaman görüyoruz.
Yine Türkiye dünyada sebze üretiminde 4. sırada, meyve üretiminde de 6. sırada. Türkiye'de 200'den fazla ürün yetiştiriliyor. Bu da çok önemli bir zenginlik, çok önemli bir potansiyel. Ve baktığımızda Türkiye'nin işte tarımsal hasılası 74 milyar dolar, ihracatı da 32,6 milyar dolar. Tabii bu hep işte Hollanda ile karşılaştırılıyor, diğer ülkelerle karşılaştırılıyor. Hani Konya kadar Hollanda deyip farklı bir şey yapmak istemem ama Türkiye'nin bu zenginliğini, bu potansiyelini yeterince değerlendiremediğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yine çok tartışılan bir konu işte Türkiye kendi kendine yeten 7 ülkeden biriydi. Şimdi artık her şeyi ithal ediyoruz, kendimize yeterli olamıyoruz diye. Burada da benim uzun yıllardır tarım yazan bir gazeteci olarak şunu söyleyebilirim. Bazı ürün gruplarında evet kendimize yeterliyiz ama bazı ürün gruplarında da yeterli değiliz. Yani mesela yaş meyve sebzede Türkiye kendine yeterli. Yani bu konuda yeterlilik oranları yüksek. Kuru meyvelerde özellikle işte fındık, incir, kayısı, üzüm gibi kuru meyvelerde Türkiye kendine %300, %500 yeterli. Ama orada da önemli sıkıntılar var. Yani biz işte bugün birçok kişi fındık Türkiye dünyada birinci sırada ama fındık yiyemeyen çok sayıda Türk insanı var. Aynı şekilde incir için, birçok ürün için bunu söyleyebiliriz. Kendine yeterliliğe devam edeyim. Yağlı tohumlar mesela ayçiçeği, kanola, işte mısır, pamuk gibi yağlı tohumlar olarak adlandırılan, yani o üründen yağ elde ettiğimiz ürünlere baktığımızda burada kendimize yeterliliğimiz çok daha düşük seviyelerde. Mesela soya, Türkiye yılda 3 milyon ton soya tüketiyor. Bunun %95'ini ithal ediyor. Ya burada kendimize yeterliliğimiz %5. Diğer taraftan ayçiçeği işte yağ olarak, küspe olarak, hayvan yemi olarak kullanılıyor. Ayçiçeğinde Türkiye'nin kendine yeterliliği %50'ler seviyesinde. Yarısını aşağı yukarı dışarıdan yine ithal ediyoruz. Hububatta işte makarnalık buğdayda kendimize yeterliyiz, hatta ihracat yapıyoruz. Ama ekmeklik buğdayda zaman zaman dışarıdan ithalat yapıyoruz. Tabii yapılan ithalatın önemli bir bölümü un olarak ihraç ediliyor. O ayrı ama buğdayda işte dediğim gibi durum buğdayı, yani makarnalık buğdayda kendimize yeterliyiz. Ama ekmeklik buğdayda kuraklığın olduğu, üretimin az olduğu seneler sadece un ihracatı için değil, kendimiz tüketmek için de buğday ithal ettiğimizi söyleyebilirim.
Bakliyatta işte nohutta kendimize yeterliyiz ama mercimek, işte kuru fasulye, bezelye gibi diğer bakla ürünleri gibi ürünlerde yine ithalatçı konumundayız belli oranlarda. Yani burada baktığımız zaman yeterli olduğumuz ürün grupları da var. Yetersiz olan ithalat yaptığımız ürün grupları da var. Mesela kırmızı ette işte dışa bağımlıyız. İthalat yapmadan kırmızı ette ne yazık ki hani kendi kendimize yeterli değiliz. Sütte, süt ürünlerinde kendimize yeterliyiz. Bunun gibi yani sadece tümden bakıp kendimize yeterli değiliz, artık kendi kendine yeten 7 ülkeden biri değiliz demek yerine böyle bir yaklaşım bana göre daha doğru olur. En azından hangi ürün grubunda neredeyiz bunu bilmek ve buna göre önlem almak, buna göre politikaları geliştirmek daha sağlıklı olur. Gelelim gıda enflasyonuna. Yani bütün bu anlattıklarımız Dünya Gıda Günü'nde aynı zamanda tabii ki gıda enflasyonu. Yani Türkiye'de işte her ay enflasyon verileri açıklandığında en azından benim ilk baktığım gıda enflasyonu ne oldu diye. Şimdi Eylül ayında baktığımızda en son açıklanan Eylül 2025 Türkiye'nin gıda enflasyonu %36.06. Bu enflasyonla da, gıda enflasyonuyla da Türkiye Avrupa'da birinci. Hani tarımsal hasılada Avrupa'da birinciyiz diye övünüyordu ya bakanlarımız. Gıda enflasyonunda nasıl oluyor da biz yine birinci oluyoruz? Dünyada da ilk 5 ülke arasındayız genellikle. Ve %36.06 dedim. Avrupa'da ortalama %2, %3'ler seviyesinde. Yani neredeyse Avrupa'daki bütün ülkelerin enflasyonunu toplasak Türkiye'nin toplam, yani Türkiye'nin enflasyonuyla neredeyse aynı olacak. Dolayısıyla burada Türkiye'nin gerçekten sahip olduğu tarımsal potansiyeli doğru değerlendirmediği, uyguladığı tarım politikasının, uyguladığı gıda politikasının doğru olmadığı çıkıyor. Sadece gıda enflasyonuna bakarak bile burada bir sıkıntı olduğunu görmek mümkün. Şimdi son ay, yani Eylül ayında açıklanan verilere baktığımızda işte fiyatı en çok artan ürünlere bakıyoruz. Yumurta, taze balık, taze sebze, tavuk eti, sıvı yağ, tereyağı, kuru meyve, çay. Biraz önce söyledim. Yani Türkiye yaş sebzede dünyada 4. sırada. Kuru meyvelerde kendimize yeterlilik %300'ün üzerinde, fındıkta %500'ün üzerinde. Yani hani nerede? O zaman niye bu ürünlerde fiyatlar bu kadar çok artıyor? Niye gıda enflasyonunu biz yaşıyoruz?
Bu her dönem gıda fiyatlarındaki bu artışa bir bahane bulunuyor. İşte bu son ay açıklandı bu enflasyon verileri. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki ya zirai donun etkisiyle gıda fiyatları arttı. O da enflasyonu arttırdı diye bir açıklama yaptı. Aynı benzer bir açıklamayı Merkez Bankası yaptı. Yani gıda enflasyonunu en azından Eylül ayı için işte kuraklığa ve zirai dona bağladılar. Oysa biraz önce ben söyledim. Yani mesela fiyatı en çok artan ürünlere bakıyoruz. Yumurta, taze balık, taze sebze, tavuk eti, sıvı yağ, tereyağı, kuru meyve ve çay. Burada sadece taze sebzeyi bir kenara koyarsak hiçbirinin zirai donla ilgisi yok. Yani zirai don yumurtayı dondurmuyor ki veya taze balıkları denizde dondurmuyor ki. İşte tavuk eti, sıvı yağ, tereyağı bunların hiçbirinin zirai donla bir ilgisi yok. Dolayısıyla teşhis yanlış olunca tedavi de olamıyor, bulunamıyor, yapılamıyor. Yani bu yönetim yapamıyor bunu. Böyle bakmak lazım. İklimin elbette bir etkisi var. Yani iklim nedeniyle tarımsal üretimde ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Biz de paylaşıyoruz bunu. Yani bu yıl evet zirai don, kuraklık, dolu birçok olumsuz hava şartları nedeniyle birçok ürün zarar gördü. Bunları biz de yazıyoruz, paylaşıyoruz. Tarım Bakanlığı açıkladı. 65 ilde meyve olarak sadece 36 meyve çeşidinin zirai dondan zarar gördüğünü açıkladı. Tarım Bakanlığı'nın açıkladığıyla Hazine Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı birbirini tutmuyor. Yani iki bakanlık arasında bile bir iletişimsizlik, bir bilgi eksikliği var. Bu bile giderilmiş değil. Ama burada tabii ki dediğim gibi sadece iklime bağlamak doğru değil. Burada üretimde sıkıntılar var. Mesela yüksek girdi maliyetleri. Türkiye girdiler bakımından, tarımsal girdiler bakımından dışa bağımlı, ithal ediyor. Dolayısıyla bunların fiyatını kontrol etmekte zorlanıyor. İşte verimlilikle ilgili zaman zaman ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Fiyat konusunda üretici de ucuz, üretici ben para kazanamıyorum, zarar ediyorum diye sıkıntı yaşarken tüketicinin alım gücü düşük olduğu için tüketici de ben alamıyorum diye şikayet ediyor. Bunu defalarca söyledik, anlattık. Önemli faktörlerden birisi bu. Tarım yeterince desteklenmiyor. Bunu görüyoruz. Yani burada da ciddi bir sıkıntı var. İşte bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz 2026 bütçe büyüklüklerini açıkladı. Bütçeyi açıkladı daha doğrusu. Bakıyoruz, tarıma verilecek olan destek 168 milyar lira. Faize ödenecek olan 2.7 trilyon lira. Yani tarıma verilen desteğin 16 katı faize veriliyor. Ondan sonra dönüp ya bu domates niye pahalı, elma niye pahalı, biz niye kiraz yiyemiyoruz, niye gıda fiyatları yüksek diye soruluyor. Yani bu çok net. Hani tarım en az milli savunma kadar önemli deniliyor ama bu sözde kalıyor. Milli savunma kadar veya her şeyden daha fazla tarıma destek sağlanması gerekiyor. Bunu yıllardır söylüyoruz, anlatıyoruz. Şimdi Türkiye birçok üründe dünyada birinci sırada. İşte fındık, kiraz, ayva, incir gibi birçok üründe birinci sırada. Ama fiyatlar yüksek ve tüketici alamıyorum diyor. Fiyat yüksek, alım gücü düşük. Şimdi sadece buradan bile baktığınızda gerçekten bir sıkıntı var. Gıda fiyatları niye yüksek? Yani fiyatlar neden düşürülemiyor? Ona baktığımız zaman dediğim gibi bir, üretim maliyetimiz çok yüksek. Üretim bölgesiyle tüketim bölgesi arasındaki mesafeler çok büyüdü ve biz lojistiğe, işte taşımaya, diğer giderlere çok para harcıyoruz. Bunun önemli bir faktör olarak görüyorum. Yine girdilerdeki dışa bağımlılık, verimliliği söyledim. Pazarlama kanallarında ciddi sıkıntılar var. Yani bugün baktığımız zaman işte üreticinin gücü yok, kooperatifi yok, birliği yok. O ürün üreticiden doğrudan tüketiciye ulaşamıyor. Mutlaka aracılar giriyor devreye. Her aracı kendine bir pay aldığı zaman üreticiden tüketiciye gelinceye kadar fiyatlarda ciddi artışlar meydana geliyor. Bir kayıt dışılık söz konusu. İşte zincir marketler giderek piyasaya egemen oldu. Bugün pazara gittiğinizde, manava gittiğinizde, ben gittiğimde soruyorum. Hani neye göre bu fiyatı belirliyorsun? İşte şu marketteki fiyat bu. Ona bakarak fiyat belirliyor. Maliyetine veya ona gelen fiyattan çok buna dikkat ediyor. Burada bir sistemde bir problem var. Hani hep soruluyor ya Avrupa'dakiler nasıl yapıyor bunu? Avrupa'da bir sistem var. Tarladan sofraya kadar bu sistem işliyor. Kurallar var, o kurallar işliyor. Üretici üretim maliyetleri açısından, işte aldığı destekler bakımından destekleniyor. Tüketici korunuyor. Yani bunun gibi birçok dediğim gibi parametreye baktığımızda sistem oturmuş ve o sistem yürüyor. Peki neler yapılmalı? Burada hep defalarca anlattım, söylüyoruz. Yani her şeyden önce bir tarım politikası, yani planlı bir üretim diyoruz ama bu işte ben şu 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 ürünleri belirledim. Bunlar bana göre stratejik. Bunları ekene şu desteği veririm, ekmeyene şu destek vermem gibi böyle zorlayıcı Zorlayıcı kanunlarla veya yaptırımlarla olmaz. Yani burada öncelikle gerçekten Türkiye'nin üretim potansiyelini, işte biraz önce söylediğim 200'den fazla ürün üretiliyor. Bunları suya, iklime ve çiftçinin durumuna göre, çiftçinin üretebileceği yapıya göre yani bütünüyle bir tarım politikasının uygulanması ve burada da bu tarım politikasını tepeden, Ankara'dan hazırlayıp buna herkes uyacak demek yerine bunu ülkenin koşullarına uygun olarak üreticinin, ihracatçının, işte çalışan tarım işçisinin, onların da katkısını alarak, onların da taleplerini dikkate alarak bir tarım politikasının oluşturulması. Yine destekleme politikasının işte 2006 yılında bir tarım kanunu çıkarıldı. İşte tarımsal destekler gayri safi milli hasılanın en az %1'i olmalı diye kanunda madde var. 2006'dan bu yana hiç uygulanmadı. Yani kanun çıkarıyorsunuz, uymuyorsunuz. Dış ticaret politikası, işte sabah bir uyanıyorsunuz resmi gazetede şu ürünün ihracatı yasaklandı, şu üründe gümrük vergisi sıfırlandı, ithalat yapılacak gibi tarım politikası, dış ticaret politikası, destekleme politikası, sosyal güvence. Bugün Türkiye'de 2.3 milyon çiftçi var. Sosyal güvencesi olan 500 binin altında. Ve güvencesi olmadığı için tarımı, kırsalı terk eden, üretimi bırakan çiftçiler. Ya dolayısıyla çok yönlü olarak bakmak ve ülke kaynaklarını doğru kullanarak, doğru yöneterek biz ancak bu şekilde bu sorunu çözebiliriz. Bu hani tek başına sadece tarım politikasıyla veya sadece işte dış ticaret politikasıyla, yasaklarla olacak bir konu değil. Dolayısıyla bu Dünya Gıda Günü'nde biz eğer gıda enflasyonundan kurtulmak istiyorsak, biz eğer gıda fiyatlarını tüketicinin de alabileceği, üreticinin de para kazanabileceği bir yapıya getirmek istiyorsak yapılacak iş belli. Ülkenin kaynaklarını ülkenin yararına en doğru şekilde kullanmak ve doğru yönetmek. Yani burada politikayı, her şeyi bir yana bırakıp gerçekten üreticiyi, çiftçiyi, tüketiciyi, herkesi bu işin ortağı yapmak, bu işin bir parçası yapmak bana göre sorunların çözümü için ilk adım olarak en önemli adım olacak. Diğer taraftan işte iklim, kuraklık, su sorunu, bunlara uzun vadeli bakarak buna göre bir politika oluşturmak da gerçekten gelecek açısından son derece önemli. Dünya Gıda Günü'nde buna dikkat çekmek istedim ben de.